Evet değerli kardeşlerim, şu yaşadığımız zamanda öyle insanlar var ki namaz kılmamak için durmadan bahaneler ararlar. Namazı kılmamak için durmadan bahaneler üretirler. Derler ki o bahanelerinde işte falan adam namaz kılıyor ama şunu yaptı. Falan adam da şunu şunu yaptı. Falan adam da şunları bunları yaptı gibi bir takım safsata sözler ortaya atılır. Şimdi değerli kardeşlerim, şarap yapıldıysa üzümün suçu ne? Bir fasık sakal bıraktıysa o sakalın suçu ne? Edepsiz girdiyse tesettüre o tesettürün suçu ne? Bir zalim hacca gittiyse o haccın suçu ne? Ve en önemlisi, en önemlisi bir Müslüman yaşamıyorsa dinini, o dinin suçu ne? Sen bunları bırak, bırak sen bunları. Sen yarın kabre girdiğin zaman melekler sana soracak, meleklerin sana soracağı o sorulara cevap verebilecek misin? İşte önemli olan bu. İşte mesele bu. Men Rabbuke sorusuna ne cevap vereceksin? Ticaret mi diyeceksin, eğitim mi diyeceksin, diploma mı diyeceksin, eş mi diyeceksin, çocuk mu diyeceksin, aile mi diyeceksin? Peki bunları böyle söylersen, bunları böyle söylediğin zaman onlar sana ne yanıt verecekler? Yoksa öyle kapalılar gördüm ki tesettürden çok uzaklarda. Öyle namaz kılanları gördüm ki Allah'tan çok uzaklarda. Öyle hacca gidenleri gördüm ki onların hacıları bile kabul olmadı mı diyeceksin? Ne diyeceksin? O yüzden değerli kardeşlerim, senin men rabbuke sorusuna cevap verebilecek bir kabiliyete ulaşman lazım. Eğer bu kabiliyete ulaşıp beş vakit namazı elde etmezsen, beş vakit namazı elde etmezsen, bakın Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ne buyuruyor? Evet, namaz kılmayan bir insanın başına gelecek ölmeden önce belalar vardır buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Namaz, namaz çok önemlidir değerli kardeşlerim. Bakınız, eskiden mübarek zatlardan birisi evde sabah namazına ev halkını kaldırırken en küçük bebeğini de uyandırırmış. Evin hanımı bir sabah demiş ki, efendi diğer çocuklar büyük, tamam eyvallah da bu küçücük bebeden ne istiyorsun, bırak uyusun diyor. Ama o babanın vermiş olduğu cevap değerli kardeşlerim çok ibretliktir. Ne diyor biliyor musunuz? Seherlerde ağlamaya alışsın diyor. Evet, seherlerde ağlamaya alışsın. Sabah namazıyla, sabah namazıyla değerli kardeşlerim, gözler sadece uykudan uyanmaz. Aynı zamanda gafletten de uyanır gözler. Seherler, seher vakitleri müminlerin harman vaktidir. Allahu Teala seherlerde istiğfar edenleri sever. Seherlerde Allah'ı ananları, Allah'ı zikredenlerin kalpleri nurlanır. Seherlerde gözyaşı ile yapılan duaların Allah kesin olarak kabul eder. En güzel hizmet nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? En güzel hizmet insanın nefsine ve nesline edep kazandırmasıdır. Neden? Çünkü edebin karşılığı cennettir de onun için değerli kardeşlerim. Namaz çok önemli değerli kardeşlerim. Beş vakit namaz çok önemlidir. Onun için şunu hiçbir zaman unutmayın. Namazı kılmayan adamın nasibi tıkanık olur, yolu, yolu kapalı olur, köprüsü yıkık olur, vicdanı simsiyah olur, beyin perdeleri küf tutar, ruhu ölür, Allah'la rabıtaları kopar, Peygamberimizden uzaklaşır. Benlik ve insanlığından çok şey zarar eder ve kaybeder. Evvela namazını kılacaksın. Evvela namazına başlayacaksın. Böyle şakır şakır abdestini alacaksın. Seherlerde kalkıp kıyama duracaksın. Sonra elini kolunu kaldıracaksın. Diyeceksin ki Ya Rabbi benim nasibimi aç. Ya Rabbi benim nasibimi aç. Nefsimi ve neslimi edepli kıl diye yalvaracaksın değerli kardeşlerim. Rabbim bizlere namazlarını her zaman her daim hakkıyla eda edebilen kullarından eylesin inşallah.